Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Evet, Yay burcu ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Evet sevgili yaylar, falınızı yorumlayalım. Sevgili yaylar, sanki uzayan bir işiniz var. Yani bir türlü bitmemiş, uzamış, birkaç kere böyle bu iş için böyle gitmişsiniz, gelmişsiniz. Bir takım uzayan işleriniz var. Bundan dolayı böyle biraz yılgınlık gelmiş üzerinize sanki. Ama dert etmeyin, önünüz açık. Yani %80'ini 90'ını zaten halletmişsiniz. Biraz daha beklemeniz gerekiyor. Bu arada sağlık sorunu olan birisi var hayatınızda. Yani ailenizden biri olabilir bu. Sizden yaşça büyük birisi, ailenizden birisi olabilir ya da evliyseniz eşinizin ailesinden yaşça büyük birinin sağlık sorunu olacak. Bir yol var. Çok yani pek gitmek istemiyorsunuz aslında bu yola. Bu yola bir işinizi halletmek için gidiyorsunuz. Yani bir amacınız var, işiniz var. Bunu halletmek için gideceksiniz ama biraz sıkıntılı galiba ki siz bu yola pek hevesli değilsiniz. Yani bu böyle bir gezme ya da işte bir tatil gibi bir şey değil sanki. Böyle bir yolla ilgili kafanız o kadar büyümüş ki bu yol işle ilgili problem bu galiba. Emlakla ilgili işleriniz var mı bilmiyorum. Böyle bir emlak alım satım olabilir veya işte bir taşınmanız olabilir. Gündeminizde sanki bunlar olacak önümüzdeki günlerde. E harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. Bir de dargınlık yaşayan birisi var ya da sizin biriyle bir dargınlığınız var. Bayağı bir mesafe var aranızda. Yani ipler kopmuş gibi bir şey. Sonrasında bu kişiyle tekrar bir görüşmek zorunda mı kalacaksınız? Yani muhatap olmak zorunda kalacaksınız. Belki hani akan bağı olan biridir. Mecburen görüşeceksiniz. Bir şeylere işte tamam diyeceksiniz. Sen bunu dedin, ben bunu dedim ve belki barışacaksınız, belki bu şekilde devam edeceksiniz. Yani güzel şeyler var. Dediğim gibi değişiklikler olacak hayatınızda. Köklü değişiklikler, değişiklik işte uzun zamandan beri bulunduğunuz yerden taşınma olabilir. Veya farklı bir işe de kayabilirsiniz. Her zaman yaptığınız bir iş değil de farklı bir işe geçeceksiniz sanki. Veya bir yerde maaşlı çalışıyorsanız kendi işinizi açmak gibi bir niyetiniz var. Bir de araba hayaliniz var herhalde böyle ama bu hayal mi bilmiyorum gerçi, yani bir araba gördüm ben. Bu hayalin ötesinde herhalde ya da önümüzdeki günlerde bununla ilgili güzel gelişmeler olacak ve bir araba sahibi olabilirsiniz. Yani evliler için belki eşiniz böyle bir şey istiyor ya da düşünüyor. Böyle bir şey gerçekleşecek.
U ya da Ü harfli birinden bir haber alıyorsunuz. Bir şeylere diyorum ya o kadar sıkıntı yapmışsınız ki içinizde böyle kapkara olmuş, böyle içinize böyle şey gibi oturmuş, böyle yumru gibi. Bu işte diyorum ya uzayan bir şeyle ilgili sanki maddi anlamda da bir takım belki sıkıntılarınız var. Veya işte bu sıkıntının şu anda hani bu söylediğim şeyle de alakası olabilir. O da sıkıntı ekleyebilir sıkıntınızın üzerine. Sağlık sorunu yaşama gibi bir şey. Daha çok ama büyük birisi bu. Yaşça büyük birinin sağlık sorunuyla uğraşacaksınız. Yani biraz koşturmanız olacak belki de. Bir şey imza atıyorsunuz ya. Ya bir şeye başlıyorsunuz, imza atıyorsunuz veya işte bir şey bitiriyorsunuz, imza atıp sonlandırıyorsunuz. Yani netlik var. Başlama ya da bitiş, bu neyse. Belki de hani şeydir, hani evle ilgili, taşıma ile ilgili bir kontrat mı imzalıyorsunuz ya da satın alabilirsiniz. Bir imzalama olayınız var ya da işte bir işe başlıyorsunuz, bir şey form doldurup onu imzalıyorsunuz. Güzel ama bu güzel bir şey yani imzaladığınız şey bitişse de başlangıçsa da güzel bir şey olacak. Size böyle iyi gelecek, uğurlu gelecek açıkçası. Biriyle çok zıtlaşıyorsunuz, çok farklı taraftasınız. Ailenizden biri, kardeş olabilir, eşiniz olabilir. Yani aynı evin içinde iki kişi, o siz bu tarafa, o tarafa, diğer tarafa. Yani böyle çok farklılıklar var. Karakter anlamında da, kişilik anlamında da olabilir. Veya bir konuyla ilgili farklılığınız var. İşte anlaşıyorsunuzdur da işte bir konuyla ilgili asla aynı fikirde olamıyorsunuz. Çok farklısınız yani. Evet, o sıkıntınız bayağı bir yer etmiş içinizde. Ona dediğim gibi bir ufak sağlık sorunu da eklenecek sanki. Ufak kazalara dikkat etmeniz gerek. Hani böyle ayak burkulur ya da düşme gibi bir olay geçirilebilir. Hanenizde ilgilendiren bir şey bu. Kalp kırıklığınız var. Yani çok kırılmışsınız. Yani şey düşünüyorsunuz bazen hani işte kimseden fayda yok ya da işte çevremde birileri var ama hani samimi değiller belki. Böyle düşünceleriniz var ya da bazen de diyorsunuz ki işte ben samimi bir şekilde yaklaşıyorum, hadi fedakarım ama bana gelince kimse yardım etmiyor diye bir düşünceye kapılabilirsiniz. Bu dönemde sanki böyle bir ruh olarak bunları hissediyorsunuz. Haklı da olabilirsiniz aslında. Gerçekten hani böyle çevrenizde menfaatçi insanlar var. <laughs> Söyleyebilirim onu size. Yani ruhları kapkara insanlar var sanki böyle bunalıyorsunuz o kişileri ama farkında değilsiniz ya da silemiyor musunuz? Kullanan insanlar da olabilir sizi. Buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Hanenizde işte bir sağlık haberi alıp biraz sıkılabilirsiniz. Bunalmışsınız, bunalacaksınız ya da yedili bir zamanda başka yerden güzel bir haber var ama bir takım hani küçük bir sağlık sorunları olabilir. Bir taraftan da güzel haberler gelecek diyorum ya. Siz bir şeyi tamamlıyorsunuz sevgili yaylar. İmzalar atılıyor. Bu iş bitiyor yani. Sonlanacak olan bir şey var. İşte bu güzel bir sonlanma da olabilir dediğim gibi. Birilerine yardım etmeniz gerekiyor. Biraz yardım ediyor musunuz zaten ama biraz geri çekmişsiniz kendinizi. Biraz birilerine yardım edin bence. Görün yani. Umursayın. Dediğim gibi ediyorsunuzdur, etmişsinizdir ama biraz boşlamışsınız sanki. Sadaka yerine de geçecektir o. Yani birilerine yardım edin, maddi manevi ne şekilde gücünüz yetiyorsa. Ya birisi gerçekten hain hain bakıyor gibi. Yani iyi dediğiniz birinin belli bir süre sonra <laughs> onu söyleyebilirim. Hani iyi dediğiniz, çok iyi anlaştınız şu anda. Aranızdan su sızmadı belki birisinin belli bir süre sonra gerçek yüzünü görebilirsiniz ya da onunla bir sebepten bayağı bir ters düşüp ayrılabilirsiniz. Ayrılmak derken hani yüzünü görmek bile isteyebilirsiniz, istemeyebilirsiniz belki. Yani böyle bir şey var. Hani böyle iyi gidiyormuş, iyi gidiyormuş. Böyle çok samimi biri bu. Samimiymişsiniz daha doğrusu. Ama onun gerçek yüzünü göreceksiniz. O kişi samimi değil yani. Oynuyor gibi. Bunun gerçek yüzünü göreceksiniz. Belki ondan sonra daha böyle içinize kapanacaksınız. Çünkü şeye kızacaksınız. İşte bu beni sömürmüş, bu beni kullanmış diyeceksiniz. O da size gerçekten çok ağır gelecek. Böyle bir durum var. Buna karşı eğer böyle bir şey seziniyorsanız dikkat edin ve mesafe koyun. Gerçi bazıları mesafe koysanız da yapışırlar. Farklı görünüyorlar. İçi başka dışı başka en tehlikelisidir. Buna dikkat edin. Bir de kendi kan bağınız olan bir erkekle tartışma da yaşayabilirsiniz veya bir konuda bir paylaşımla ilgili bir hani haksızlık da yaşatabilir size. Bir şey var. Bu daha çok mal mülk gibi bir şey, para gibi bir şey yani bir sıkıntı olacak aranızda. Kendi ailenizden yani kendi kan bağınız olan bir ya eşiniz de olabilir. Belki parayla ilgili konuşabilirsiniz, tartışabilirsiniz. İşte biriktirdiğiniz bir parayı başka bir şey kullanır ve size söylemez bunu. Parayla ilgili bir şeyler var yani bu kan bağınız da olabilir. Ailenizden, evliyseniz eşinizden biri, eşiniz de olabilir. Evet, para konusunda tartışmalarınız olacak bu kişiyle. Buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Dediğim gibi gündeminiz taşınma, emlak işleri, bir de sizden yaşça büyük olan birinin sağlık sorunu olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Belki sizin de olabilir aslında. Hani ileri yaşta bir yay burcuysanız sizin de olabilir ama sanki biraz daha yaşça büyük biri gibi. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. İnşallah kötü bir şey yaşamazsınız, kötü bir şey yaşanmaz ve dilekleriniz, dualarınız kabul olsun sevgili yaylar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.